Sibel. Tamam canım, tamam. Tamam ağlama, hadi geç. Geç otur.
Ne olacak şimdi Derya? Ne olacak Yiğit'e?
Bilmiyorum. Ben artık hiç bilmiyorum Sibel. Tamam. Bak gözünü seveyim, üzülme. Tamam. Bebeğini düşün.
Benim bir şey düşünecek halim mi var ya? Bir haber falan bir şey yok mu? Ne bileyim Emir'i arasana.
Konuştum Emir'le. Savcıyım ben, işimi yapıyorum deyip kestirip attı.
Ne hırs ya. Kardeşini düğününde tutuklattı resmen. Yok. Ben duramayacağım.
Aa, nereye Sibel, saçmalama.
Sence bizim başımıza bir şey gelse Yiğit böyle kös kös oturur mu?
Tamam oturmazdı ama biz ne yapabiliriz ki? Bizlik bir şey değil. İş adalete intikal etti. Devlet dairesinde geçen bir aile meselesi artık bu.
İyi. Ben de ailedenim işte. Karısıyım ben Yiğit'in.
Sibel. Ya Sibel dursana.
Ay kızım nereye gece gece?
Aa, Sibel.
Beni Emir Kılıç'ın evine götürün.
Buyur buradan yak.
Kızım delirdin mi? Ne işin var orada?
Hadi. Ne bekliyorsun?
Yavrum bak gitsen bile dinlemez ki seni.
Sibel Hanım, Hakkı Bey'in izni olmadan sizi bir yere götüremeyiz. Buyurun içeri geçin lütfen.
Hadi gel.
Aa,
Sibel sakın.
Sibel Hanım, bizi zor durumda bırakıyorsunuz ama.
kızım. Aa, ya,
Delirttiler kızı sonunda ya.
ay kardeşim bir kızı tutamadınız ya. Bir de gangster olacaksınız. Hay Allah'ım yarabbim. Gel Derya gel.
Gangster demeyeydin iyiydi Neriman abla.
İyi misin?
İyiyim. İnsanlar işlerini yapıyor diye ne zamandan beri kötü olmuş? Tabii ki iyiyim. Niye sordun?
Alelade bir iş yapmıyorsun sonuçta.
Bugün kardeşini gözaltına aldırdın Emir.
Sen de mi Kübra? Ama beni en iyi senin anlaman lazım. Sonuçta ben de çalıştım, didindim kendime bir hayat kurdum, bir işim gücüm var. Kendi kardeşim bile olsa ben inandıklarımdan, hayatımdan vazgeçmiyorum.
Vazgeçme zaten. Ama tamam yani sen görevini yaptın. Bundan sonra başka birine devret, o baksın. Sen de başka bir dosyayla ilgilen. Ya memlekette tek suçlu kardeşin kalmadı ya.
Senin memleket dediğin neden bu halde biliyor musun? Herkes bir yakınını kayırdığı için. Ben de mi aynı şeyi yapayım?
Ben senin için korkuyorum Emir. Hadi diyelim ki Yiğit'i tutukladılar. Ne olacak? Onu koruyan daha 1500 tane adam vardır. Birinden biri muhakkak çıkıp bir gün başına iş açar.
Kimse benim başıma iş açamaz. Çünkü dışarıda başıma iş açacak kimse kalmayacak. Çünkü hepsini içeri tıkacağım. Tamam mı?
Ben bunların içinde büyüdüm. Biliyorsun işte babamdan dolayı. Bunların ucu bucağı yok. Sen ne kadar hepsini içeri tıktım sansan da ummadığın bir yerden çıkar biri bir gün.
Birbirimize dürüst olalım Kübra. Sen benim için değil, Yiğit için korkuyorsun.
Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim Emir.
Eğer Yiğit Sibel'le evlenmeseydi, sen, Yiğit ve Elif şu an dünyanın benim bilmediğim bir yerinde olacaktınız. Bana dürüstlükten bahsetme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.